Merhabalar, Gülün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün vişne reçeli yapacağız. İlk önce vişnelerimizi bol suyla yıkıyoruz. Evet, vişnelerimizi yıkamıştık. Suyunu süzdük. Şimdi de sap kısımlarını temizliyoruz. Evet, vişnelerimizi saplarından ayırdık. Bu sap, e, vişne saplarını da kesinlikle çöpe atmıyoruz. Vişne sapı çayı yapıyoruz. Bu vişne sapının faydaları metabolizmayı dengeliyor, idrar yollarını temizliyor, iltihap ve alerji önleyici, antiseptik ve temizleyici özellikleri bulunuyor. O yüzden kesinlikle çöpe atmıyoruz, kurutuyoruz ve kış çayı olarak demleyip içiyoruz. Şimdi vişnelerimizin çekirdeklerini çıkarmaya geldi sırada. Böyle bir pipet yardımıyla vişnelerimizin çekirdeklerini daha pratik bir şekilde temizliyoruz. Evet, vişnelerimizin çekirdeklerini de temizledik. Şimdi iki kilo vişnemiz var ve iki kilo da toz şekerimiz var. Vişnemizin üzerine toz şekerimizi ilave ediyoruz. Evet, kapağını da kapatalım. Eğer vişnenin ekşi tadını almak istiyorsanız şeker oranını biraz daha azaltabilirsiniz. Şimdi bizimki birebir ölçü oldu, standart ölçü. Şeker ilave edildikten sonra bir gece veya bir gündüz vişneler şekerde bekletilecek böyle. Evet, bir gece bekletmiş olduğumuz vişnelerimiz şimdi kaynamak için hazır. Şimdi tencereye koyacağım ve kaynatacağız. Evet, vişnemizi ocağımıza aldık. Orta ateşte en az yarım saat kırk beş dakika pişireceğiz. İstediğimiz kıvamı alana kadar kaynatacağız.
Evet. Reçelinizin parlak olmasını istiyorsanız üzerinde oluşan köpükleri alabilirsiniz. Tamamen tercihe kalmış. Ben almıyorum köpüklerini. Evet, reçelimizi bir saat boyunca kaynattım. İstediğim kıvama geldi. Şimdi reçelimizin ağdalaşmaması için altını kapatmadan on dakika önce yarım limon suyumu ilave ediyorum. Şimdi bir on dakika daha kaynatacağım ve altını kapatacağım. Evet, sıcakken kavanozlara koyup ağzını kapatacağız ve ters çevireceğiz. Evet, vişne reçellerim afiyetle tüketilmek için hazır. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.